Bu mısırın püskülü biliyorsunuz.
Normalde olmuyor.
Bunu açarken uç tarafını yırtarak bu şekilde açıyoruz. Evet, mısırlarımız gayet sağlıklı. Gördüğünüz gibi dişler oluşmuş ve sertliği artmış. Bu hasada yaklaştığını gösteriyor. Hümik asit uygulaması yaptığımız e, tarlamızın sonuçları gayet güzel.
Sonuçları bu.
Evet, Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından üretilen hümik asitin uygulandığı mısır tarlasındayız. Deneme üretimimizi burada gerçekleştirdik. İlimizde toplam on altı üreticide bu uygulamayı yaptık. Ee, bildiğiniz üzere hümik asit bir toprak düzenleyici olarak kullanılıyor. Topraktaki organik maddenin arttırılması, topraktaki mikrobiyolojik faaliyetlerin artması, aynı zamanda su tutma kapasitesinin arttırılması için kullanılan bir ürün ve bizim topraklarımız da organik madde bakımından zayıf, kireç oranımız yüksek ve P H seviyemiz yüksek. Denizli ilinde bu projenin uygulanması gerçekten önemli. Bu proje kapsamında Denizli'mizin bütün ilçelerinde bu projenin sürdürülebilmesi için eğitim ve yayın çalışmalarımız devam etmekte. Aynı zamanda başlatmış olduğumuz örnek çiftçi uygulamalarında toprak numunelerini aldığımız üreticilerin bilinçli bir şekilde gübrelemesini yaparken hümik asit kullanımını da yaygınlaştırmayı bu projeyle birlikte hedeflemekteyiz. Ben bu kapsamda bugün burada Tarım ve Gençlik Konseyi Başkanlığımızda yapan örnek çiftçimiz Enderay Bey'in bahçesinde bu tarla gününü yapmaktan büyük keyif aldım. Öncelikle bu proje, projenin gerçekleşmesinde Bakanlığımız Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı çalışanlarına, aynı zamanda Türkiye Kömür İşletmesi çalışanlarına teşekkür ediyorum. Projenin hayırlı olmasını diliyorum.
Merhabalar, ben Enderay Bozbay. Bugün burada Türkiye Kömür, Kömür İşletmeleri ve Eğitim Yayın Dairesi Başkanlığımızla birlikte bulunan hümik asit uygulamasını yaptığımız arazideyiz. Burası yaklaşık otuz dönüm bir araziydi. Zaten e, uygulama esnasında da bununla alakalı bilgilendirici çalışmaları yapmıştık. on dönümünde bu ürünü kullandık, on dönümünde kullanmadık. on dönümde başka bir ürün kullanarak böyle bir çalışma yaptık.
Şu anda gözüken sonuçlar gayet iyi. E, bitkinin gelişim anlamında e, şu andaki yaptığımız ölçümlerde gayet iyi sonuçlar aldığımızı gördük. E, tabii ki de hasat sonunda da dekar verim ortalamasıyla ne kadar fayda sağladığını bir kere daha ortaya koyma fırsatını inşallah hep beraber göreceğiz. E, ben tekrar e, bu konuda emeği geçen Türkiye Kömür İşletmelerine, Bakanlığımızın Eğitim Yayın Dairesi Başkanlığı'na ve e, Denizli İl Tarım Müdürlüğü, Müdürümüze, şahsına ve tüm çalışanlarına bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Umarım ülkemiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olur.
Merhaba, ben Hatice Avcı. Denizli'nin Sarayköy ilçesi Duacılı köyünde yaşıyorum. Bankacılık mezunuyum. E, dört nesildir çiftçiyiz. E, babamla birlikte çiftçilik yapıyorum. Pamuk üretimi, arpa buğday üretimi yapıyoruz. E, yaklaşık üç yıldır zeytin bahçemde organik tarım ve iyi tarım uyguluyorum. Bu yılda e, İl, İl Tarım Müdürlüğümüz sayesinde hümik asit e, uygulamalarını kullanma şansım oldu. E, zeytin ağaçlarımda gözle görülür e, canlanma, verim artışı e, oldu. Bakanlığımıza, Türkiye Kömür İşletmelerine ve İl Tarım Müdürlüğümüze teşekkür ederim.